Sosyal medya, hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. Sabah uyandığımızda ilk baktığımız şey, çoğunlukla telefonlarımız ve orada açtığımız sosyal medya uygulamaları. Gün içinde pek çok anımızı, düşüncemizi, hatta kimi zaman gerçek zamanlı yaşantımızı bu dijital platformlar aracılığıyla paylaşıyoruz. Peki, düşündünüz mü hiç, sosyal medyada geçirdiğimiz bu yoğun zaman gerçekten bize ne getiriyor? Bu vakit gerçekte kimin çıkarına hizmet ediyor? Sosyal medyanın temelde varoluş amacı kullanıcıları mümkün olduğunca uzun süre platformda tutmak. Bunu yaparken karmaşık algoritmalar devreye giriyor. Siz bir içeriğe bakmaya başladığınızda benzer ya da ilginizi çekebilecek içerikler ardı ardına önünüze geliyor. Amaç, sizin dikkat sürenizi maksimuma çıkararak reklam gösterimlerini arttırmak ve platformun gelirini büyütmek. Peki, bu düzen içinde biz kullanıcılar ne oluyoruz? Dikkatimizi, zamanımızı ve zihinsel enerjimizi büyük bir hızla harcayan bu sistem, aslında bizi sürekli bir tüketici haline getiriyor. Fakat çoğumuzun fark etmediği nokta şu: biz sadece içerik tüketen değil, aynı zamanda içerik üreticisi ve veri kaynağıyız. Paylaştığımız fotoğraflar, beğendiğimiz gönderiler, yazdığımız yorumlar, hatta göz attığımız videolar bile platformlar tarafından toplanıyor, analiz ediliyor ve bizim davranışlarımız üzerine yeni stratejiler oluşturuluyor. Bu verilerle reklam verenler, hedef kitlelerine çok daha isabetli ulaşabiliyor ve bizler farkında olmadan onların pazarlama planlarının bir parçası haline geliyoruz. Yani sosyal medya devleri aslında bizlerden kazanç sağlamak için var. Zamanımızı ve dikkatimizi satın alıyorlar. Bir yandan da bu durum, bizim gerçek hayatımızda var olan ilişkilerimizi ve deneyimlerimizi gölgede bırakıyor. Telefon ekranına bakarak geçirilen uzun saatler, yüz yüze iletişimi zayıflatıyor, empatiyi azaltıyor, hatta yalnızlık hissini bile artırabiliyor. Sosyal medyanın sunmuş olduğu yapay sosyal bağlantılar, gerçek bağların yerini tutamıyor. Dahası, sürekli yenilenen içerikler ve like odaklı paylaşımlar, özgüvenimizi ve ruh halimizi doğrudan etkiliyor. Kendimizi başkalarıyla kıyaslamak, idealize edilmiş hayatların yanında yetersiz hissetmek kolaylaşıyor. Bu da sosyal medya kullanımının mental sağlığımız üzerinde ciddi etkiler bırakmasına yol açıyor. Tüm bu süreç, bir zamanlar bizim hayatımızı kolaylaştırmak ve iletişimimizi güçlendirmek amacıyla başlayan sosyal medyanın, zamanla bizi nasıl bir dikkat ve enerji tüketim çarkına hapsettiğinin açık bir göstergesi.
Sosyal medyanın hayatımızdaki etkileri sadece bireysel düzeyde kalmıyor, toplumsal yapıyı da derinden etkiliyor. Algoritmaların şekillendirdiği içerik akışı, bilgi edinme biçimimizi, düşünce kalıplarımızı ve hatta dünya görüşümüzü etkileyebiliyor. Çünkü sosyal medya platformları, kullanıcıların ilgi alanlarını ve davranışlarını analiz ederek onları genellikle kendi görüşlerine yakın içeriklerle buluşturuyor. Bu durum, bir anlamda filtre balonları yaratıyor ve farklı bakış açılarına maruz kalmamızı azaltıyor. Bu süreç, toplumsal kutuplaşmayı derinleştirebiliyor. İnsanlar, aynı fikirde olanların oluşturduğu çevrelerde toplanıp, farklı görüşlere karşı daha kapalı hale gelebiliyorlar. Bu da sağlıklı diyalogların ve uzlaşmanın önünde engel oluşturuyor. Aynı zamanda sosyal medya, gerçeklik algımızı da etkiliyor. Paylaşılan fotoğraflar ve videolar çoğu zaman dikkatlice düzenlenmiş, filtrelenmiş ve idealize edilmiş anları yansıtıyor. Bu durum, gerçek hayatla sosyal medyada gördüklerimiz arasındaki farkın giderek açılmasına sebep oluyor. İnsanlar, kendi hayatlarının eksik ya da yetersiz olduğunu düşünmeye başlayabiliyor. Peki, bu durumu değiştirmek mümkün mü? Elbette. Öncelikle, sosyal medya kullanım alışkanlıklarımızı gözden geçirmekle başlamalıyız. Gün içinde ne kadar zaman harcadığımızı fark etmek, bu zamanı bilinçli şekilde yönetmek önemli. Kendimize sınırlar koymak, belirli zaman dilimlerinde sosyal medyadan uzak kalmak, dijital detoks yapmak faydalı olabilir. Ayrıca, içerik seçiciliğimizi artırmak, bizi gerçekten geliştiren, bilgi veren ve pozitif hissettiren hesapları takip etmek de önemli. Böylece sosyal medya deneyimimizi daha verimli ve sağlıklı hale getirebiliriz. Unutmamalıyız ki, sosyal medya bir araçtır. Onu nasıl kullandığımız, bize ne kadar hizmet ettiğini belirler. Zamanımızı, dikkatimizi ve enerjimizi kime verdiğimiz, hayatımızın kalitesini doğrudan etkiler.